Merhaba arkadaşlar, Hiper Zeka'dan hepinize sevgiler, selamlar. Ben Deniz Gülcan Hoca.
Yeah. Uh.
Hep sekiz İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük kitabımızın video çözümlerine devam ediyoruz. otuz birinci denemedeyiz arkadaşlar. Bu bir genel kontrol testi olacak. Daha önce de hatırlarsanız birlikte çözdük yine. Ee, önce bir konu başlıklarımıza bakalım. Hangi konularla ilgili sorular göreceğiz. Daha sonra ilk sorumuzla başlayacağız. Evet, genel kontrol testimizin, denememizin ünite başlıkları şunlar. Bir kahraman doğuyor. Milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar. Milli bir destan, ya istiklal ya ölüm, Atatürkçülük ve çağdaşlaşan Türkiye ünitelerinden oluşmakta. Evet, hazırsanız birinci sorumuzla başlayalım. Bir genel tarama denemesi çözüyoruz. Unutmayın. <clears throat> Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir demiş soru kökümüz. Hemen verilen bilgileri okuyalım. Mustafa Kemal'i lise öğrenimi gördüğü sırada en çok etkileyen olaylardan biri de Türk-Yunan Savaşı'dır. Mustafa Kemal bu savaşa katılmayı çok istediği için okuldan kaçmış fakat yakalanarak tekrardan okula götürülmüştür. Osmanlı Devleti bu savaştan büyük bir zafer kazanmasına rağmen barış görüşmelerinde istediğini elde edememiştir. Osmanlı Devleti'nin barış masasında başarısız olduğunu öğrenen Mustafa Kemal böyle olmamalıydı diyerek ağlamıştır. Buna göre hangi yorumları yapacağız? Hep birlikte bakıyoruz arkadaşlar. Birinci öncülümüz ne diyor? Hemen kalemimi bir işaretleyeyim önce. Çok güzel yazıyorum biliyorsunuz. Vatansever bir kişilik yapısına sahiptir. Evet, buna tik atıyorum çünkü savaşa katılmayı çok istediğini biliyorum. Ee, dolayısıyla biri aldım. Milliyetçi duygularla hareket etmiştir. Evet, kesinlikle bunu da aldım. Diplomatik başarısızlıktan ötürü üzülmüştür. Evet, zaten böyle olmamalıydı. Çünkü savaş meydanında kazandık ama masada maalesef kaybettik. Bu da Mustafa Kemal'i son derece üzecek. Dolayısıyla üçü de işaretledim. Doğru cevabım D seçeneği olacak birinci soruda. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Mustafa Kemal askerlik görevinden istifasını Nutuk'ta şöyle anlatmış. Durumu ordulara ve ulusa kendim bildirdim. O günden sonra resmi görev ve yetkiden ayrılmış olarak yalnız milletin sevgisine, şefkat ve cömertliğine güvenerek onun bitmez verim ve güç kaynağından esin ve kuvvet alarak vicdan görevimizi yapmaya devam ettik demiş. Erzurum Kongresi'nde alınan kararlardan hangisi Mustafa Kemal'in bu ifadelerini destekler niteliktedir? Hep birlikte bakalım arkadaşlar. Manda ve himaye kabul edilemez. Burada Mustafa Kemal'in askerlik görevinden istifasından sonra kurmuş olduğu cümleler var. Manda ve himayeden bahsetmiyor arkadaşlar. Ben istifa ettim diyor. Durumu yetkililere bildirdim. Sonra diyor milletle birlikte yola devam ettim. <clears throat> Dolayısıyla A'dan bahsetmiyor. B'ye geldim. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Milli sınırlardan da söz etmediğini gördük. C'ye geçtim. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Dursun bu arkadaşımız burada. D'ye geçtim. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Azınlıklardan da söz etmiyor. Peki C'ye nasıl ulaştık? Şöyle ki milletle birlikte devam edeceğim yola diyor. Dolayısıyla ben milletimin gücünden kuvvet, ilham alacağım diyor. Dolayısıyla milli iradeyi hakim kılmak esastır. E, milletle birlikte bir mücadeleye devam edeceğini de belirttiği için Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Doğru cevabımız olacak. Yani C seçeneği olacak. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Buna göre halkçılık ilkesinin amaçlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Halkçılık ilkesi Türk toplumunda birey, aile, zümre ve sınıf egemenliğinin olamayacağı, bütün millet bireylerinin yasa önünde eşitliği esasına dayanır. Anahtar kelimesi zaten eşitliktir. Bu sebeple Atatürkçü düşüncenin halkçılık anlayışı, vatanı, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün kabul eden görüşten kaynaklanmaktadır. Türk toplumunda bir sınıfın diğer sınıf veya sınıflar üzerinde egemen oluşu halkçılıkla bağdaşmaz. Çünkü Atatürk'ün, Atatürkçülüğün halkçılık anlayışı bütün milleti ayrım gözetmeksizin memleketin öz evladı kabul etmek, onların hak ve özgürlüklerini korumak, devlet yönetimine eşit olarak katılmalarını sağlamak, onları kanun önünde eşit tanımak kuralına dayanır. Halkçılıkla ilgili güzel bilgiler okuduk. Buna göre hep birlikte yorumlayalım öncüllerimizi arkadaşlar. Evet. Birinci öncülümüz ne diyor? Akıl ve bilimi ön plana tutmak. Akıldan ve bilimden bahsetmiyor. Deneyden, gözlemden, pozitif bilimlerden bahsetmiyor. Biri eledim. Hemen birin olduğu seçenekleri elediğinizde, ki birden eminim çünkü, ne diyoruz her zaman? Emin isek eğer, tamam yüzde yüz eminiz artık öncülden eleme yapabiliriz. Birin olduğu seçenekleri elediğimizde cevap çıkıyor zaten ama biz hepsini tek tek açıklayalım. İkiye geldim. Kaynaşmış eşit bir toplum oluşturmak. Evet, burada zaten bahsediyor. Az önce okuduğum paragrafta herkesin kanun önünde eşitliği esasından bahsedilmiş. Bu yüzden ikiye aldım.
Üçe geldim. Ulusal egemenliğin güçlenmesini sağlamak ne diyor? Tüm vatandaşlar devlet yönetimine eşit olarak katılsın. Bu yüzden üçü de işaretledim. Dörde geldim. Toplumun hak ve özgürlüklerini, temel hak ve özgürlüklerini anayasal güvence altına almak, zaten hak ve özgürlüklerini korumak şeklinde de ifade var. İşte bu yüzden dördü de aldım. Üçüncü sorumun doğru cevabı A seçeneği olacak arkadaşlar. Geldim dördüncü soruya. Moskova Antlaşması ile ilgili bir takım bilgiler görüyorsunuz. Önce soru kökümüze bakalım. Moskova Antlaşması'nın imzalanma süreci ve alınan bu kararlardan hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Hemen verilen bilgileri okuyalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Hükümeti Kurtuluş Savaşı devam ederken doğuda Ermenilere, güneyde Fransızlara ve batıda da Yunanlara karşı başarılar kazanıyordu. Birinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasıyla Sovyetler Birliği ile T B M M arasında on altı Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de Moskova Antlaşması imzalandı. Alınan bazı kararlara bakalım. Diyor ki Moskova Antlaşması bir. Taraflardan birinin tanımadığı uluslararası bir anlaşmayı diğeri de tanımayacak, <clears throat> kabul etmeyecek. iki. Sovyet Rusya, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Ermenistan ve Gürcistan arasında imzalanan anlaşmalara göre belirlenen sınırı Batum'un Gürcistan'a verilmesi şartıyla kabul edecek. Ve üç. Osmanlı Devleti ile Çarlık Rusya arasındaki anlaşmalar geçersiz sayılacak. İşte bu kararları hep birlikte yorumlayacağız. Evet, bu kararlardan hareketle hangi yargılara ulaşacağız bakalım arkadaşlar şimdi. Misak-ı milli sınırlarından taviz verilmiştir diyor. Evet, tavizim nerede? Burada bakın, Batum gitti. Batum'u Gürcistan'a vermek durumunda kaldık Moskova Antlaşması'nda. Biri işaretledim. Cevaplarımda ne olacak? Bir mutlaka olacak. Devam ediyorum. Askeri başarılar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası saygınlığını artırmıştır. Evet, artırır. Yani Moskova Antlaşması'nın imzalandığı devlet Sovyetler Birliği ve e, yani bugün de <clears throat> güçlü, dünyanın güçlü devletlerinden biri ama o günlerde yeni kurulmuş olsa da e, yine güçlü bir devlet kabul edebiliriz Sovyetler Birliği'ni. Dolayısıyla anlaşma imzalamak ne demek? Sizi resmen tanımak demektir. Bu da uluslararası alanda, dış politikada sizin gücünüzü ve saygınlığınızı artırır, tanınabilirliğinizi de etkiler. İşte bu nedenle ikiyi de aldık. Geldik üçe. Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Buna nereden ulaştım? Bakın şuradan. Taraflardan birinin tanımadığı bir anlaşmayı, Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi anlaşmayı tanımıyordu? Sevr'i. Dolayısıyla diğeri de kabul etmeyecek. Yani Sovyet Rusya'da Sevr'i tanımayacak demektir. İşte bu yüzden üçüncü öncülümü de rahatlıkla ne yaptım? İşaretledim. Dörde geldim. Her iki tarafta kendisinden önceki yönetimin siyasi varlığını kabul etmiştir. Yanlış. Neden?
Osmanlı Devleti T B M M'den önceki yapıdır. Çarlık Rusya'da Sovyetler Birliği'nden önceki devlettir, yapıdır. Şimdi bu maddede ne diyor? Osmanlı Devleti ve Çarlık Rusya arasındaki daha önce imzalanan bütün anlaşmalar geçersiz sayılacak. Bu şu anlama gelir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Osmanlı'nın artık olmadığını, e, Sovyetler Birliği de artık Çarlık Rusyası'nın olmadığını resmen kabul etmiş oldu. Geçmişi yok saydılar. Bu yüzden her iki tarafta kendisinden önceki yönetimin tamamen ortadan kalktığını kabul etmiştir. Siyasi varlığını kabul etmemiştir. Bu nedenle dördü eledim. Doğru cevabım C seçeneği olacak dördüncü soruda. Evet, beşinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. otuz birinci denemedeyiz. Bir genel kontrol denemesi çözüyoruz hep birlikte. Atatürk'ün bu ifadeleri ilke ve inkılapların temel esaslarından hangisiyle ilişkilendirilemez? Olumsuz soru kökümü görüyorum yine. Ne yapacağım? Daha dikkatli okuyacağım. Evet, verilen bilgilere bakalım. Ben milletimin en büyük ve ecdadımın en kıymetli mirası olan istiklal aşkıyla doluyum. Bağımsızlık duygusuyla doluyum diyor. Eğer bir millet büyükse kendisini tanımakla daha büyük olur. Geçmişinizi bileceksiniz diyor. Kuvvet birdir ve o milletindir diyor. Gücün millete e, ait olmasından bahsediyor. Şimdi olumsuz soru köküm var dediğim gibi ilişkilendirilemezi gördüm. Hemen tek tek tüm seçeneklerimi okuyayım. Evet, bu ifadeler bağımsızlıkla ilgili midir? Evet, şurada istiklalden bahsediyor zaten. Ulusal egemenlikle ilgili midir? Evet, ne diyor? Güç milletindir. Egemenlik, hakimiyet milletindir. A gitti, B gitti. Milli tarihle ilgili midir? Evet, ne diyor? Kendinizi tanıyın yani. Toplumsal hafızanızı e, kesinlikle ve kesinlikle kaybetmeyin. Geçmişinizi bilin. Doğru kaynaklardan, doğru kişilerden olmak kaydıyla geçmişinizi bilin, kendinizi tanıyın. Dolayısıyla milli tarihten de bahsediyor. D'ye geldim. Çağdaşlaşma. Burada çağdaşlaşın, medeniyeti takip edin şeklinde bir ifade var mı? Yok. İşte bu yüzden beşinci sorumun doğru cevabı D seçeneği olacak arkadaşlar. altı ile devam ediyorum. Verilen anekdota göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Hemen anekdotu okuyalım. İzmir Yunan Metropoliti Chrysostomos, çok zor okunuyor, e, din adamı arkadaşlar bu. Bu arkadaşın belirttiği gibi diyor, İzmir Yunan Metropoliti'nin belirttiği gibi atalarının topraklarını yeniden ele geçirmek üzere harekete geçmişlerdi. Onlar bu amaç için Batı Anadolu'da ilerleyişe geçtiklerinde Osmanlı Devleti'nin birçok yeri İngiliz, Fransız ve İtalyanlar tarafından da işgal edilmiş ve edilmekteydi. Ancak gerçekleştirilen tüm bu işgaller karşısında Anadolu'nun birçok yerinde yerel örgütlenmeler oluşmaya başlamıştı. Evet, şimdi anekdotu gördünüz.
Ee, Yunanlar güya atalarının topraklarını yeniden ele geçirmek üzere ülkemizdeler. Bunlar Yunanlar Batı Anadolu'da bunları yaparken ülkenin kalan yerleri de İtilaf Devletleri'nin işgalindeydi diyor. Şimdi tek tek yine ne yapalım? Yorumlayarak sizlerle birlikte gidelim. A seçeneğini okuyalım. İlk işgal edilen Osmanlı toprağı İzmir'dir. Dursun bu arkadaş. B'ye geldim. Batı Anadolu Yunanlar tarafından işgal edilmiştir. Evet, zaten ne diyor? Onlar bu amaç için Batı Anadolu'da ilerliyordu. B'ye ulaştım. C'ye geldim. Türk halkı işgallere karşı girişimlerde bulunmuştur. Buna nereden ulaşıyorum? Anadolu'nun birçok yerinde yerel örgütler, yani yerel direniş örgütleri oluşmaya başlanmış. C'ye de ulaştım. D'ye geldim. Anadolu'nun toprak bütünlüğü farklı devletler tarafından hedef alınmıştır. Nereden biliyorum? Anadolu'ya bakın, şurada Batı Anadolu'da Yunanlar var ama kalan yerlerde İngiliz işgali var. Fransız ve İtalyan işgalleri de mevcut. O yüzden D'ye de ulaştım. Ama A seçeneğine ulaşamıyorum. Çünkü ilk işgal edilen yerle ilgili bana verilen paragrafta bir bilgi yok. Bunun özellikle altını çizelim diyelim ve altıncı sorumuzun doğru cevabı A olarak doğru cevabını işaretleyelim arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? <clears throat> Mustafa Kemal Sakarya Savaşı'nda hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır ve o satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk edilemez ifadelerini kullanmıştır. Şimdi bu cümleyi çok sık duyuyorsunuz okullarınızda vesaire. Ee, tabii bunu düzgün bir şekilde anlamak, algılamak çok önemli. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır şu demek. Burada belli bir sınırı, belli bir çizgiyi savunma yoktur. Satıh alan demektir arkadaşlar. Diyor ki belli bir çizgiyi savunma yoktur, alanı savunma vardır. İşte bu alan da tüm vatandır. Dolayısıyla vatanın her karış toprağında vatandaşın kanı olacak. Vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça topraklar terk edilemez diyor. İşte biz bu cümleleri yorumlayacağız. Sorumuz bizden bunu istemiş. Hemen tek tek bütün öncüllerimizi okuyalım. Türk ordusunun taarruz harekatı yapması gerektiği vurgulanmıştır. Dursun, geri döneceğim oraya. İkinci öncülümüz bağımsızlık mücadelesindeki kararlılığı vurgulamıştır diyor. Evet, vatanın her karış toprağını kanınızla sulayın. Dolayısıyla bu direnin, kesinlikle ülkeyi bırakmayın, kararlı olun, dimdik durun demektir. ikiyi kesinlikle aldım, A'yı eledim hemen. Üçe geldim. Topyekün savaş taktiği uygulanacaktır. Evet, vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça memleket terk edilemez. Yani hep birlikte mücadeleden bahsediyor. İşte bu yüzden üçü de aldım. Böylece B'yi de elemiş oldum.
Şimdi bire geri dönüyorum. biri alamazsınız arkadaşlar. Sebebi şu. Şimdi e, hattı müdafaa ne demek? Müdafaa ne demek? Savunma demektir. Biz Sakarya'da savunma savaşı yapıyoruz. Hatta Sakarya bizim son savunma savaşımız olacak. Dolayısıyla burada e, taarruza geçin diye bir emir yok. Bunun da altını çizelim. Hemen bir gitsin. Yani doğru cevabım C seçeneği olacak yedinci soruda. Sekizinci sorumuza geçelim. Buna göre temsil heyetiyle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen verilen bilgilerime bakayım. dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihlerinde yapılan Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi kararları yurdun tamamını kapsayacak şekilde aynen kabul edildi. Erzurum Kongresi'nde oluşturulan temsil kurulunun üye sayısı artırıldı ve kurulun tüm yurdu temsil etmesine karar verildi diyor. Buna göre temsil heyetiyle ilgili hangi yorumları yapabiliriz? Yine hep birlikte bakıyoruz. Evet, birinci öncül ulusallık kazanmıştır. Olur mu? Olur. Çünkü temsil kurulu tüm yurdu temsil edecek artık. Bölgesel bir kurul olmaktan çıktı, ulusal bir kurula dönüşmüş oldu. Devam ettim. Etkinliği, yani e, şöyle düşün. Daha önce sadece Doğu Anadolu bölgesinde Erzurum Kongresi'nde alınan kararla sadece Doğu Anadolu bölgesiyle ilgili bir e, etkinliği vardı temsil heyetinin. Ama Sivas Kongresi'nde tüm yurdu temsil eder hale getirildi. Eşittir. Etkinliği artmıştır. Nüfuzu, hakim olduğu alan artmıştır dedik. biri ve ikiyi alacağız. üçe geldim. Manda ve himayeyi benimsemiştir temsil heyeti ve Türk milleti manda ve himayeyi benimsememiştir ve benimsemeyecektir arkadaşlar. Dolayısıyla üçü eledim. Doğru cevabım sekizinci soruda B seçeneği olacak. Dokuzuncu sorumuzla devam edelim. Müsaadenizle hemen bir bardak su. Bir yudum su daha doğrusu. Evet. Bu doğrultuda halkın sermaye sıkıntısı ekonomi alanında aşağıdaki ilkelerden hangisinin uygulanmasını zorunlu hale getirmiştir? Önce ne demek istediğine bir bakalım metnimizin. Milli mücadele zafere ulaştıktan sonra ekonomi alanında yapılan inkılaplara ağırlık verildi. Bu doğrultuda Türkiye İktisat Kongresi ya da diğer adı neydi? İzmir İktisat Kongresi düzenlendi. Bankalar kuruldu ve birinci beş yıllık kalkınma planı hazırlandı. Planlı ekonomiye geçiyoruz yani. Bu ve buna benzer tüm çalışmaların amacına ulaşması zor görünüyordu. Çünkü halkın ve yatırımcıların elinde yeterli miktarda sermaye yoktu. Bakın, sermaye sıkıntısı olduğunda hangi Atatürk ilkesi devreye girer? Aslında bize bunu soruyor. Tek tek sizlerle birlikte eleyelim.
A'yı eledim, halkçılık eşitliktir. Paragrafımız eşitlikle ilgili, sınıf ayrımları ile ilgili değildir. B'yi eliyorum. Türk milleti, Türk milletinin değerleri, Türk kültürü, bunlarla ilgili bir takım bilgiler olması gerek bunu işaretlemem için ama yok. C'ye geldim. Din, vicdan, ibadet özgürlüğü veya din ve devlet işlerinin ayrılmasından bahsetmiyor. C'yi de eledim. İşte doğru cevabı dokuzuncu soruda D seçeneği olacak. Hocam biraz daha anlatabilir misiniz devletçiliği? Arkadaşlar devletçilik devletin ekonomiye müdahale etmesidir bir artı. Halk ve yatırımcıların elinde yeterli sermaye yoksa devlet ne yapıyor? Ee, bu noktada yatırımcıya destek oluyor. Yani e, zorunlu bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Devletçilik ilkesi zorunluluktan ortaya çıkmış ve uygulanmış bir ilkedir diyeceğiz. Bu nedenle e, dokuzuncu sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Evet, onuncu sorumuza geldik. Bol görsel görüyoruz, haritalar görüyoruz. Harita yorumlamanın çok önemli olduğunu hatırlatalım. Önce soru kökümüzü okuyalım. Ondan sonra haritalara geri dönelim arkadaşlar. Ne diyor sorumuz? Verilen haritalar incelendiğinde yorumlarından hangileri yapılabilir? Tek tek haritaları sizlerle birlikte değerlendirelim. Üstteki haritamızda Sevr'in e, haritasını görüyorsunuz. Sevr'e göre Türkiye'nin sınırları. Baktım tek tek. E, şu yeşil şurası Osmanlı Devleti'ne bırakılan yerler. Sağ olsunlar bu kısmı bize bırakmışlar. Burası bize ait olan. E, şurada İtalyanlar, şu mor olan kısım İtalyanlara ait. Efendim şurası Yunanlara, şu pembe görüyorsunuz bakın şurada. Burası İtalyanlara bırakılmış. Şurası e, komple şu kısım tamamen arkadaşlar Boğazlar bölgesi olarak ayrı bir yönetim olarak işaretlenmiş. Efendim burada İngiliz bölgesi var. İngilizlere ait bölgeyi gördüm. Dediğim gibi haritaları doğru yorumlamanız gerekli. E, Fransız <clears throat> sömürge alanlarını ya da Fransızların egemen olduğu bölgeyi görüyorsunuz. Sadece sessizleri yazayım. Zaten çok kötü yazıyorum. Şimdi şurası da İtalyanlar. Evet, Sevr'e baktığınız zaman şunu unutmayın arkadaşlar. Eğer Sevr gerçekleşmiş olsaydı gerçekten manzara çok korkunç olurdu. Yani sadece bakın şu bölgeye sıkışmış bir Türkiye'den bahsediyor olabilirdik bugün. Belki hiç bahsetmiyor bile olabilirdik. Yok edici bir anlaşmadır çünkü. Şimdi aşağıdaki haritaya indim. Lozan'a göre Türkiye'nin sınırları. E, şurada bir Boğazlar Komisyonu görüyoruz. Bakın şurası Boğazlar Komisyonu. Şu yeşil kısım askersiz alandır Lozan'a göre.
Lozan'da biliyorsunuz Boğazlar bölgesinde Türkiye'nin asker konuşlandırması bir süre için engellenecek. Evet, Türkiye Cumhuriyeti sınırlarını görmektesiniz. Şimdi haritalara baktık. Hızlıca şöyle sizlerle birlikte yorumlamış olduk. Tek tek bakalım nelere ulaşacağız. Sevr Antlaşması İstanbul Hükümeti tarafından imzalanmıştır. Şimdi benim elimde sadece iki tane harita var. Bu anlaşmaları kimlerin imzalan-, imzaladığına dair bir bilgi yok. O yüzden biri ne yaptım? Eledim hemen. Birin olduğu seçenekleri de tak diye elemiş oldum. Cevap da çıktı gerçi ama biz ne yapacağız? Hepsini tek tek değerlendireceğiz. Lozan Barış Antlaşması ile Anadolu'nun toprak bütünlüğü büyük ölçüde sağlanmıştır. Evet, bütün Türkiye sınırlarını görüyorsunuz. Lozan'da Sevr'e baktığınızda bölük pörçük paramparça bir Türkiye görüyorsunuz. O yüzden toprak bütünlüğümüz Lozan'da büyük ölçüde sağlanmıştır. Tamamen demiyoruz çünkü kayıplarımız var arkadaşlar. Hem Boğazlar konusu son, çok sonradan çözülecek. E, Lozan'a baktığım zaman Musul gitti. E, işte Batum daha önce Rusya ile yapılan anlaşmayla gitti. O yüzden büyük ölçüde ifadesini kullanıyoruz. Üçe geldim. Sevr Antlaşması ile Türk milletinin egemenlik haklarına saygı gösterilmiştir diyor. Hayır, Türk milletinin egemenlik hakları yok sayılmıştır arkadaşlar. Türk milleti ezilip çiğnenmek istenmiştir Sevr'de. İşte bu yüzden üç kesinlikle yok. Lozan'da tam bağımsızlık ilkesine aykırı kararlar yer almaktadır. Evet, buna da ulaşırım. Hocam nereden ulaştınız? Böyle bir bilgi yok. Bakın burada mor renkte olan kısım, şöyle B yapayım, Boğazlarla ilgili kısım değil mi? Boğazlarda ayrı bir komisyon kurulması karar veriliyor Lozan'da. Bu da demektir ki biz tek başımıza Boğazlar'da Türkiye olarak hakim değiliz. E bir de şurada silahsızlandırılmış bölge var. Lozan'a göre burası askersiz alan. Yani bizim olan bir yerde asker bulunduramıyoruz. Bu da demektir ki Lozan'da evet maalesef e, geçici süreliğine de olsa sonradan çözülecek bir problem ama e, tam bağımsızlık ilkesine aykırı bazı kararlar alınmış. Evet, iki dört oldu cevabım. Yani onuncu ve son sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, bir genel kontrol testi çözmüş olduk sizlerle. Şöyle bir taradık hafızamızı, bir beyin fırtınası yapmış olduk hep birlikte. Eski konulara da bir bakmış olduk. Ee, kalan denemelerle görüşmek üzere arkadaşlar. otuz ikinci denemede görüşeceğiz. Ne diyoruz? Şimdilik hoşça kalın. Hiper zekada kalın. Görüşürüz.
Yeah. Uh.